Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'te fabrikalar vardı, iş yerleri vardı, madenler işletiliyordu. Aradan yıllar geçti. Bir furya başladı. Özelleştirme. seksenlerden iki binlerin başına kadar yavaş yavaş olan özelleştirmeler AK Parti iktidarıyla birlikte tam gaz hızlanmaya başladı. Hep şöyle bir savunma gelirdi. Denirdi ki ya özelleştirilmesi lazım, devlet yönetemiyor, devlet zarar ediyor. Şimdi kafaya bak. Adam geliyor diyor ki ben diyor bunu yönetemiyorum, zarar ediyorum, satıyor. Biz devletin bir kurumunu zarar ettirenine bütün devleti veriyoruz. Ben bütün devleti yönetirim ama Seka'yı yönetemem. Bütün devleti yönetiyor, Tekel'i yönetemiyor. Bütün devleti yönetiyor, Çaykur'a zarar ettiriyor. Bütün devleti yönetiyor, Sümerbank'a zarar ettiriyor. Bütün devleti yönetiyor, şeker fabrikası zarar ediyor, satıyor. Niye yönetemiyoruz? Biz kar ettiremiyoruz. Ya şekere kar ettiremeyen adam devlete nasıl kar ettirecek? yirmi üç yılda AK Parti iktidarının yaptığı bütün özelleştirmeler, satışlar vesairelerle devletin kasasına koyduğu para altmış üç milyar dolar. altmış üç milyar doları şu yirmi üç yılda her bir seksen beş milyon Türk vatandaşına aydan aya taksitle verseydik her birimizin cebine ayda üç dolar giriyordu. üç dolar. seksen beş milyonun ayda üç dolar gelirine Seka'yı sattı. Sümerbank'ı kapattı. Tekel'i sattı. Tüpraş'ı sattı. Poaş'ı sattı. Petkim'i sattı. Toprakları sattı. Neler neler sattı. Limanları sattı. Demir çelikleri sattı. Vatandaşlık sattı. Neyi satmadı? T R T'yi satamadı. T R T'yi satamadı.